Sakin.
Helal.
Sakin.
Oh my fucking god.
Gel, gel, gel bakayım Akto.
Oh!
A** koyayım.
Yani sol kutunun üstünde.
Ne tarafta lan?
Solda.
Atladı orası çocuğu.
Artık değil.
Kendimi sikeceğim.
Nice.
İzlemek isterim.
Oh your pain. Uh, uh. Yok me your pain.
Şu bir.
Ey.
Eğim Allah'a bak amına.
Tamam gördüm onu.
Sıçtık.
A** koyayım. Kanka yok ki a** koyayım ya. Bizimki çok erken öldü. Bu bir. İkincisi yani
Oy pardon.
A W P'ye karşı A W P ne yapayım a** koyayım?
A P.
Yani.
A P kaç A P?
Konuş artık. İmha şeyini alın. İmha teçhizatını alın.
Keşke droplana, keşke imta şey droplama olsa a** koyayım. Veya kazanalım bakın, gözünüzün yağını yiyeyim.
Okey.
Sen rahat ol.
Mid. Bu evladı. Kur'an çarpsın Arsu, Kur'an çarpsın.
Abi! Lan Five Zero taramalı mı?
İlk başta kimse ne adını biliyordu ne de yaptığına anlam veriyordu. Meydanda sadece duran bir adamdı o. Ama yaklaşık bir saat hareketsiz kalması dikkatleri yavaş yavaş.
Arkadan mı geliyor?
Ben de olmayın amına koyayım.
A adam birazcık geç fark etti seni yalnız.
<laughs>
Aa! Adam seni yok ya, geç fark etti.
Yeter abi. Yeter yeter yeter. Vallahi M dört çekiyorum artık, yeter ya. A W P'ye taşıyamıyoruz abi.
M dört A dört ile A bir değişik mi?
Yok M dört A dört sarmıyor.
Bana bana ver, bana ver, bana ver. Engelli amına.
Engel <laughs> kodum ya. Oğlum Roberto Baggio ayakta öldü. <laughs>
Aa var var. Yok lan o şey heykel mi o?
Kanka adamlar beymiş. Ananı bacını karını kızını midden kesiyormuş bir de.
Eller avuturya vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Bir anda sen de helal.
Eller, eller avutur ya.
Bomba bizde mi? Bomba bizde değil değil mi?
Ya sus!
B'ye geliyor, B'ye geliyor, B'ye geliyor.
Onu sikeyim. Ananı sikeyim, bacımı sikeyim, karnı kızım sikeyim.
Oha.
Depress Dark.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Maldini kalkıp şimdi birinin anasını sikecek.
Biri olur, ellerin olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya. Konuş otur, eller avutur ya. Vay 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 vay.
Sus be a**ına kodum, sus sus.
Demet ablam hoş geldin.
Ses kasamıyorum.
Koca sonsuz tekrar döngüsünde.
Ya am- A W P oynamak için yaratılmışım ben a**ına
Oğlum üç kişi olmuş. Kavgaya çağırdım gibi çıkıyorlar ortaya.
Ya, parkta teke tek gel.
O seni bulur ya.
Dengim değilsiniz. Ezer geçerim. Biliyor musun Goblin kafesi? Oğlum bu lavuk kör mü? Sen de.
O
Aaaa! Aaaa! Aa, A W P
Abi
ya.
skin'i, A W P skin'i. Aa, keleş aldım yanlışlıkla. A**ayım.
<laughs>
hadi keleşi yere atsana ya.
Ya keleş aldım yanlışlıkla.
Yapacağım şimdi, dur.
Allah belasını versin ya.
Sen gelme.
<laughs>
Ya bu ne oğlum, bataklığın içinde doğduk ama.
Affettim.
Bu ne ya? Selim Bey'i çağırın da buraya bir tatlı yapsın.
Rush B, rush B, rush B guys, rush B, rush B.
Affettim.
Ya
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
sus sus.
Yüzüme abi, yüzüme yüzüme sivrisinek geliyor şu an, bekler misiniz?
Affettim.
Kim sus sus artık. Sus artık.
Oha.
Bu kim?
<laughs> Hadi. Of.
Oh!
<laughs> Allah Allah ne olur gelmesin.
Allah'ım ne olur Inferno gelmesin. Allah'ım ne olur Inferno gelmesin.
Allah ne olur gelmesin.
Allah'ım ne olur.
Allah ne olur gelmesin. Allah ne olur gelmesin.
Allah'ım ne olur Inferno oynamayalım.
Allah ya. Ben de Dust oynamak istemiyorum ama siz oynamak istediğiniz için mecbur oynayacağım.
Ya şurada üç tane adam gelsin, bizi alsın cezaevine götürsün, saçlarımızı kessin.
Five.
Where are you from?
Short.
Sweden, ha tamam.
Sarışın mısın canım benim?
Aa! Ya sarışını sikeyim.
Abi.
Short'a bak ya.
Long.
Bakma.
One.
Oy. Ne koyayım, bizim adamlarmış.
Sen...
Ben de diyorum C T'den ses var herhalde.
Bu ne bu lavuk oturuyor. Oho, revolver.
Engelli lan bunu.
Bana, bana ne attın, bana ne attın, bana
<laughs> Antika, antikacı O E.
Bir bak.
Bekle bekle bekle.
Ama
Pikleme kankacım, pikleme ya.
Oh, mermi bitti.
Düşüyorum hayatın.
Ne mermim bitti.
Oh!
Mermim bitti dedim. Come long, come long.
Bro Phoenix kanka insan bir tane mermi tut tutturur ama. Tak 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 tarıyor, bir tane bile tutturamadı.
Ben de tutturamadım.
Zıplayarak bir pik.
Hadi bakayım Super Mario pik.
Super Mario.
Fark var seninle benim aramda kocaman bir fark var. Oy! Marazali gibiyim vallahi billahi. Bana droplayabilecek misin?
Amına sok onu.
hayır.
Sikerim bak seni. Vallahi oyun taşımam bak. Vallahi trollerim. <laughs> Kafama sıkacak şimdi oyun başlayınca bak.
Troll, troll yar, troll.
Tamam sıkma sıkma.
Hadi, hadi.
Tamam vallahi vallahi vallahi.
Arkadaşlarla oynuyorum. Yo, senin hesapla, senin hesapla çok yüksek ranklar geliyor ya. Bayıltıyorlar.
Ah ah!
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Bana koyayım.
Neresi lan, mid mi?
Short short koyayım. Bak mid. İki saattir midden ses geliyor. İki saattir short'tan ses geliyor, mid mi diyor amına koyayım.
Oğlum mid, mid short aynı yer ya ama.
Değil. Kanka bunlar B'ye döndü yüzde doksan ihtimalle.
Under'da büyük ihtimal hepsi.
Go, go B, go B. Two, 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 B.
B B B B.
Senin ağzına sıçayım ben.
Aa, o ne?
Ömer o ne lan, dabbe mi?
Short'ta. <laughs> Ya bak A W P'yi buna verdiniz, olan oldu işte amına koyayım. Al al A W P'yi al, A W P'yi al.